Bir Zamanlar Çukurova dizisi senaryosu ve oyuncu kadrosuyla izleyenleri büyülemeye devam ediyor. Ancak oyuncu ayrılıklarının bir türlü sonu gelmemekte. Yeni isimler diziye katılırken aynı zamanda başrol oyuncuları da diziye birer birer veda ediyor. Bu da izleyicinin kafasını karıştıran durumlardan biri. Peki Bir Zamanlar Çukurova dizisine hangi oyuncu katılacak? Şu an için diziye dahil olacak oyuncunun kim olacağı bilinmiyor ancak izleyicilere acı bir haberimiz var. Müjgan, Bir Zamanlar Çukurova dizisinden ayrılıyor. Üstelik bu ayrılık sonrası önemli olaylar da yaşanacak. Dizinin güzel oyuncularından biri olan Müjgan, Bir Zamanlar Çukurova'dan ayrıldı. Bu ayrılığın perde arkası merak edilirken bir yandan da beklenmedik ölümü karşısında izleyiciler şaşırtıcı yorumlar attı. Sosyal medyada oldukça tepki gören bu ayrılığın sebebi neydi? Müjgan karakterini canlandıran Melike İpek Yalova'nın diziden ayrıldığı kesinleşti. Melike İpek Yalova, Bir Zamanlar Çukurova dizisinde sezon sonuna kadar oynayacaktı. Ancak alınan ani bir kararla güzel oyuncunun diziden erken veda ettiği öğrenildi. Önümüzdeki aya kadar oynaması beklenirken bu hamlenin yapılması izleyicinin dikkatini çekti. Bir Zamanlar Çukurova dizisinde süregelen ayrılıklar artık izleyicileri daha da fazla etkiliyor. Çünkü düzenli olarak diziye oturmuş isimlerin ayrılması artık oyuncu kadrosunun önemli ölçüde değişmesine yol açtı. Oysaki dizide uzun süre oynayan kişilerin devam etmesi dizi için oldukça önemlidir. Bir Zamanlar Çukurova dizisinde ise bu durum geçerli olmadı. Dizi her fırsatta yeni bir oyuncuyu diziye dahil ederken bir oyuncu ile de yolları ayırdı. Bu zamana dek diziden bir sürü ünlü oyuncu ayrıldı. Oyuncu ayrılıklarına zamanla alışıldığı düşünülse de Müjgan'ın ayrılmasından sonra bu olay sosyal medyada geniş yankı buldu. Bir Zamanlar Çukurova dizisinde Müjgan'ın ayrılığı sonrasında Fekeli ile kim oynayacak merak konusu oldu. Muhtemelen yakın zamanda diziye yeni bir oyuncu katılacak. Şimdilik böyle bir bilgi yok ancak gerekli açıklama dizi yapımcısı tarafından yapılacaktır.